Merhaba. Sınavlarım yeni bitti. Sınav döneminde bu aralar Kore'de popüler olan pek çok makyaj malzemesini almıştım. Fakat kullanmak için hiçbir yerim yoktu. Hem ben hiç böyle idol tarzı makyaj denemedim. Hem de popüler olan ürünleri göstereceğim bir içerik istiyordum. Ama hani ne yapacağımı tam olarak bilemiyordum. Bu yüzden son zamanlarda popüler olan böyle yeni bir idol makyajı var. Çinlilerin Douyin makyajı mı öyle bir şey diyorlar. Douyin makyajı mı? Yazılışını yazarım. Çince olduğu için bilmiyorum. O makyaja yakın, daha parlak, daha göz odaklı bir makyaj yapıyorlar. Açıkçası benim kendi makyaj tarzım da bu makyajlara biraz benziyor. Bu yüzden denemek istedim. Sırlarımızla başlayalım. Kore'de hem idoller çok fazla kullanıyor, hem de çevrenizde de aslında pek çok insanda görebilirsiniz. <laughs> Circle Lens denilen lensler kullanıyorlar. Peki Circle Lens nedir? Gözümüzü daha büyük gösteriyor olduğundan, şu küçük mesela kahverengi kısmı var ya benim gözümün. Hem de gözümü böyle hafif renkliymiş gibi parlak yapanları var. Hem de genel olarak böyle diametresini büyütenleri var. Lenslerimi taktım geldim. Hemen ikinci tüyoma geçiyorum. İdollerin çoğu şu One Day Whitening tarzı bir günlük beyazlatma kremlerinden kullanıyorlar. Bu cildinizin rengini tamamen açan bir krem değil. Bu arada bunun Missha'da da muadili var. Kore'de bir sürü markada muadili var. Türkiye'de onu bildiğim için onu söylüyorum. Bir tık pahalı oluyor. Benim cilt tonum zaten açık olduğu için açıkçası çok da bir fark olmuyor normalde. Fakat esas farkı nerede görüyorsunuz biliyor musunuz? Flash ışığı, sahne ışığı gibi yerlerde, gece ışıklandırmalarında cilt tonunuzu soğuk gösteriyor. Bu yüzden ne kadar esmer olursanız olun daha bir soğuk tonlu oluyorsunuz. Yani bunun aslında beyazlamayla bir alakası yok. Cilt tonunuzu sıcaktan soğuğa dönüştürüyor. Farkı fark edebiliyor musunuz? Bence devamlı kullanımdansa çekim tarzı şeyler için, bu normal vesikalık fotoğraf çekimi falan da olabilir, kullanılması daha mantıklı diye düşünüyorum. Birazcık dudak yağı uygulayacağım dudaklarıma. Hem makyaj yaparken cildiniz, dudaklarınız ne kadar pürüzsüz olursa o kadar güzel makyaj yaparsınız. Hem de benim dudaklarım aşırı aşırı çatladığı için her şeyi denedim. Blistex, vazelin, her şeyi aşağı yukarı denedim. Bu tarz yapışkan sadece ve içinde hiçbir ne renk ne koku hiçbir şey olmayan lip oil'ler kesinlikle benim için hayat kurtarıcı oldu. Sonra cildime kaşın uygulaması yapacağım. Fakat bu kaşından pek ne memnun kalmadığım için bu sefer göstermek istemiyorum. Aslında yeni bir kaşın sipariş etmiştim fakat da gelmedi daha. O yüzden mecbur bunu kullanacağız. Birazcık Missha'nın Perfect Blank BB kremiyle karıştıracağım çünkü bu gerçekten benim cilt tonum değil. Kaşın süngerlerinden hoşlanmadığım için normal bir sünger yardımıyla gözüme uygulayacağım. Ne kadar kahkül kullanacağımı bilmediğim için bugün alnıma da şey uyguluyorum. Göz makyajı konusunda biraz gerginim. Çekik göze uygun, monolid ya da ince çift kapak için olan bir makyaj yapıyorum. Kendime uyarlamaya çalışacağım tabii ki. Bu lens firmaları falan bazen iri gözlü diye yabancı model kullanıp bu tip idol tarzı, Douyin tarzı makyajlar yapıyor. Ben açıkçası çok beğenmiyorum. Çünkü biraz fazla dol oluyor. Böyle gerçek dışı tuhaf bir ifade veriyor surata. Belki de alışkın olmadığım için o tip bir makyaja yabancılarda hani hep Asyalı tiplerinde gördüğüm için bana biraz tuhaf geliyordur ama Korelilerin en çok sevdiği ürünlerden bir tanesi bu sıvı allıklar. Bunun da sebebi yani tabii ki sıvı ürünler cildi daha ıslak gösteriyor. Toz ürünler de cildi daha mat gösteriyor. Bunun bir ismi vardı. Hatta eskiden fondötenlerde bir şey bitişli yazardı. İngilizcesi aklımda, Türkçesi değil. Velvet'ten Türkçesine bakacağım. Çok utançlı kitap okuyor Yağmur. Allah için Türkçe kitap oku. Kadife. Böyle dokunduruyorum. Allığın üzerine birazcık daha sonra kullanacağım lip tint'ten geçiyorum. Tam şuralarımı. Ben noktalardan bir tanesine geldik. Düz kaş çizeceğim. Aslında benim kendi kaş yapımla çok bir fark yok. Sadece daha kalın ama yine de açık tonlarda bir ürün kullanacağım. Koreliler kaşlarını yaparken pek çok farklı teknik uyguluyorlar aslında. Ben bir çekime gitmiştim. Bu çekimde makyajımı yaparken bir makyaj sanatçısı şöyle yapmıştı. Bu arada <laughs> Flormar'ın kaş kalemini kullanıyorum. Çünkü en güzel bulduğum gri buydu. Bu kalemi bayağı bir sivri açarak fıt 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 yapıp dağıtıp bir gölge çizdi. Ve kendi kaşlarımı da bir açık renk kaş jeliyle taradı. Şimdi benim normalde göz altlarım biraz dolu Korelilere göre. O yüzden aslında aegyo sal makyajı pek yapmayı düşünmüyordum. Ama sonra şunu fark ettim. Aslında önemli olan göz altlarınızın ne kadar dolu olduğu değil. O çizgi ve işte aydınlatıcı ikilisi, fotoğrafını koyarım buraya. Gözünüze yeni bir şekil vermenizi sağlıyor.
Gözlerimi şimdi şöyle altlarını bir yeşil bir kapatıcıyla kapatıyorum. Color correcting yapacağım. Ve daha sonra göz altlarımdaki çizgileri tekrar çekeceğim. Yine bir makyaj süngeriyle aynı bu işlemi yapacağım. Gözlerimi bu arada ne aşağıya çektireceğim ne yukarı çektireceğim. Çünkü çok yukarı çektirirseniz kedi gözü gibi olur. O masumane görüntü kalmaz. Fakat aşağı çektirdiğinizde de benim o sevmediğim, biraz önce söylediğim lensçilerdeki görüntü oluyor. O görüntüyü ben sevmiyorum. Bir de o aşağı çektirme olayı genelde gözü daha iri göstermek için yapılıyor. Fakat benim gözüm zaten normalde Asyalı göz tipine göre bir tık iri kaldığı için Türk göz yapısı olarak bence zaten bunu yapmamıza gerek yok. Sadece böyle yana doğru biraz çektirmem yeterli gibi düşünüyorum. Normalde pudra kullanmadığım için neredeyse unutuyordum. Yüzüme kullandığım sıvı ürünler bittikten sonra incecik böyle bir sabitleme pudrası geçeceğim. No Sebum Mineral Pack denen bu ürün. Kore'de Coupang'da, Olive Young'da, yani genel olarak makyaj malzemesi sipariş edilen sitelerde diyeyim, sürekli yok satan, senelerdir bir numara bir ürün. Çünkü fiyatı çok uygun ve bayağı güzel. Çok lightweight ne oluyor? Cildinizi ağırlaştırmayan bir ürün diyeyim. Yine fırçayla uygulayacağım. Tamam. Makyajı için Pony Tutorial, Pony Syndrome diye bir kız var. Biliyorsunuzdur belki, Koreli makyaj sanatçısı. Onun bir tutorial'ına baktım. Çünkü o kızın gözleri bir tık daha böyle batılı makyajlarına uygun olduğu için güzel bir referans olabileceğini düşündüm bana. Etude House'un Oh My Line kahverengi eyelinerını kullanarak sadece gözümün ortasından bitişine kadar iki tane çizgi çekeceğim ve bunu açık kahverengi far yardımıyla bu Too Cool Art Class'ın şu koyu tonuyla böyle daha kedi eyeliner tarzı bir hale getireceğim. Gözümü böyle yanağa doğru uzatacağım. Bu şekilde gözümü çerçeveledim. Yine benim eyelinerım bir tek eyeliner oldu, belirgin bir şekilde oldu. Kahverengi bir far yardımıyla şimdi bayağı gözüme kontür geçeceğim. Göz makyajı kontürü için bir tutorial baktım hemen. Yine son concealer'ı kullanmadan önce şöyle gözümden bir ton açık hafif pembemsi bir far ile gözlerimi geçeceğim bir.
Normalde farda pek kullanmayı sevmiyorum ama neredeyse kendi göz rengimin bir tık daha pembesi ve bir tık koyusu istedim. Gözümü şöyle aşağı doğru tutuyorum. Ondan sonra şöyle şuralarıma uygulama yapıyorum. Aslında baya baya gözünüze şekil veriyorsunuz yani. Ve şuralarıma da şöyle ince bir çizgi şeklinde gözümün şurasında geçtim. Daha sonra gözümü açık tutuyorum. Eyelinerımı sivrileştireceğim ve göz altıma ince bir çizgi şeklinde şurasını. Bu kamerada görünmeyebilir, o yüzden yakınlaştıracağım şimdi. Yine geliyoruz Korelilerin çok fazla kullandığı bir ürüne. Daha doğrusu Asya makyajlarına çok fazla kullanılan bu Holika Holika'nın Under Eye Marker'ını kullanacağım. Bunun bir tarafı böyle highlighter şeklinde, bir tarafı da şöyle gözaltı boyamak için bir ürün. Fakat eğer ki bu ürünü bulamıyorsanız, böyle bir ürün bulamıyorsanız şampanya rengi bir göz kalemi olabilir, krem highlighter olabilir ve açık renk bir kaş kalemi de işinizi görecektir. Yumuşak bir kaş kalemi olması lazım aslında. Ben biraz ürünle de geçmeye karar verdim. Aynen, direkt uygulama daha iyi. Bu ürünü kullanıyordum bu arada zaten de böyle göz altıma kullanmıyordum. Far gibi yapıp blendliyordum. Sadece şampanya rengi kısmını göz altına biraz uyguluyordum. Bu yaptığımız bir gölgelendirmeydi. Ama tabii ki gölgelendirme yani hem çok net bir sonuç elde edemiyorsunuz. Çok net bir sonuç elde ederseniz de çizgi gibi duruyor. O yüzden biraz dağıttım ve üstüne Etude House'un şu Tear Liner'ını kullanacağım. Bu ürünü ben ilk Japonya'dayken almıştım ve sonra bırakamadım. Çok kullandım. Gerçekten ışıltılı makyaj seviyorsanız çok güzel bir ürün.
Eğer yoksa böyle bir ürününüz ve illa böyle bir efekt elde etmek istiyorsanız birazcık böyle eye primer olabilir, gözünüze kullanabileceğiniz vazelin tarzı bir ürün olabilir eğer alerjiniz yoksa. Öyle bir ürünle simli bir göz farını karıştırabilirsiniz. Bu far çok içime sinmediği için birazcık eyelinerla kalınlaştırmaya çalışıyorum. Daha sonra şu hafif pembemsi olan kızılla şu rengi biraz karıştıracağım ve şuralarıma süreceğim. Ve son olarak bunu <laughs> gerçekten yapabilecek miyim hiç bilmiyorum. Şu tear liner'ı alacağım ve gözümün şu dış çevresini simleyeceğim. Yani içteki göz kapağımı değil de şu katlanan yer değil de katlanan yerin dışını simlemeye çalışacağım. Bu böyle düğme burun tarzı bir makyaj yapmak istiyorum. Kalkık bir burun makyajı. Too Cool Art Class'ın natural tondaki kontürüyle burun kenarlarımı kontürleyeceğim. Fırçama daha açık tonlar alıp dağıtıyorum. Ve puf puf bir fırça alıyorum. En açık rengine batırıyorum. Ve şuralarıma doğru. Öncelikle şu yeşil color correcting ürünümle. Açık renk concealer'ınız varsa onu kullanın bu arada. Bende başka concealer yok. Tekrar etmek istiyorum. Wow. Anime burnu. Kesinlikle simli toz bir highlighter kullanmayacağım. İki seçeneğimiz var. Bunlardan bir tanesi Holika Holika'nın Butter Melting Highlighter. Bu highlighter %100 muadili olmasa da Becca'nın Skin Love Glaze Glow Stick'ine çok benziyor. Bunu senelerdir kullanıyorum. İkinciyi bitirdim. Daha uygun fiyatlıdır ama Türkiye'de bulabilir misiniz bilmiyorum. Bulamazsanız Sephora'da çok daha iyisi var. <laughs> Aklınızda bulunsun. Makyaj sanatçıları bu videoyu izlerse bağırır. Çünkü bu fırça normalde bunda kullanılmaz. Ama ben kullanıyorum. Bir highlighter fırçasına böyle uçlarını sürdüm. Yanaklarıma şu şekilde uyguluyorum. Bayağı ıslak bir görüntü veriyor. Ve bu görüntüyü çok abartırsanız terli görünüyorsunuz. O yüzden dikkat edin. Yansın ya, Fenty'yi sürüyorum. Şanımız yürüsün. Yeni bir açıyla yanınıza geldim. Mara Hot Water Tint'in Level 2'sunu kullanıyorum.
Şöyle gölge kısımlarına uyguluyorum. Öyle düşünebilirsiniz. Ve daha sonra üstüne Etude House'un Dear Darling Water Tint'ini kullanıyorum. Bu efekti iki şekilde verebilirsiniz. Bunlardan bir tanesi Türkiye'de aslında şu an Etude House yok sanırım ama farklı bir water tint kullanabilirsiniz. Eğer yoksa en yakın sonuç alabileceğiniz gıda boyası su karışımıdır. Cildi biraz kurutur. O yüzden üstüne bolca nemlendirici sürmeniz lazım. Şimdi açayım yavaş yavaş. Bendeki en parlak dudak ürünü, renksiz dudak ürünü şu lip oil'im olduğu için onunla tamamlayacağım. Romand markasının, bu arada benim bu kargoda gelirken parçalanmış geldi. Ben de hani bugün video çekeceğim diye geri göndermedim. Bunu Wonyoung çok kullanıyor. Yani yüzü de zaten o. Ve kullandığını söylüyor. Yakından bu şekilde görünüyor. Koreliler böyle tint ürünleri de çok seviyorlar. Bunun haricinde böyle dudak için de kontür ürünleri var. Yine bir tarafı dudak stiği, bir tarafı yani dudak kalemi gibi ama kalın. Bir tarafı da böyle kontür ürünü tarzı. Ben bunun bu kısmını bir iki defa denemiştim ama bence biraz sert, dudak kontürüne pek uygun değil gibi. Biraz şöyle elimde ısıtıp size göstermeye çalışacağım. Beklediğimden daha iyi oldu. Şimdi gidip üstümü değiştireceğim ve saçımı yapacağım. Aklıma ne geldi? Korelilerin bu aralar vazgeçilmezi. Şimdi üstümü değiştirdim, geldim. Biraz da aksesuar getirdim. Bir şöyle kalpli kolyem var. Bir de kulağım için şöyle bir aksesuar getirdim. Rujuma şimdi yapışacak bütün saçlarım, alır mısınız? Korelilerin çok sık yaptığı bir şey göstereceğim size. Genelde saç dibi kapatma ürünü uyguluyorlar buraya ama ben saçıma uygun rengi bulamadım şu an gittiğim Olive Young'da. Kahverengi farla şu an kafamın üstündeki deriyi boyuyorum. Biraz su sıktım dağıtmak için. Şimdi makyajım bu şekilde oldu. Saçım bitti, makyajım bitti, kıyafetim bitti. Korelilerin son zamanlarda en popüler olan ürünlerini sizin için denedim. Şu saç trendini de hiç sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Bence çok güzel oldu. Işıl ışıl makyajları zaten çok seviyorum. Ben böyle makyaj videosu tarzı bir video çektiğim için aslında çok emin değilim nasıl olduğundan. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Makyaj trendleri hakkında biraz bilgi verebilmişimdir. Eğer destek olmak isterseniz videoyu beğenebilir, daha fazla içerik için abone olabilirsiniz. Eğer benden farklı içerikler görmek istiyorsanız ürün denemesi, gezi, kültürle ilgili sorularınız varsa aşağıya yazabilirsiniz.
Yeni videolar çekerken yorumlarınızı değerlendirerek çekiyorum. O zaman şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.